bir kilo Kars kaşarı elde etmek için yaklaşık olarak on iki litre süte ihtiyaç vardır. Burada görülen bir çuval Kars kaşarını elde edebilmek içinse yaklaşık olarak dokuz yüz litre süte ihtiyacımız vardır.
dokuz yüz litre süt ne kadar alan kaplar diye soracak olursanız eğer, Çiçek Abbas'ın arabasının içini komple alır.
Kars eski kaşar peynirini diğer peynirlerden daha lezzetli kılan şey olgunlaştırılma aşamasıdır. Olgunlaştırdıkça asıl rengi olan sarıdan griye doğru bir dönüş yapmaktadır. Kabuk kısmından gri, üst ve alt kısımlardan kahverengi bir hale gelmesinin sebebi olgunlaştığının kanıtlarından birisidir. Kars kaşarı sadece yaz sütüyle elde edilir. Bunun nedeni ise sütün en verimli olduğu ayların yaz ayı olmasıdır.
Bu sebeple üreticilerimiz yazın hiç durmadan size süt üretmek için çalışırlar.
Burada görülen Kars kaşarımızı elde edebilmek için bir ineğin tam tamına üç ay otlaması gerekmektedir. Bu sebeple Kars kaşarı üretmek oldukça emek, yoğunluk ve sabır isteyen bir iştir.
Böyle bir lezzetin üretilmesi için gece gündüz çalışan üreticilerimize sonsuz teşekkür ederiz.